Sevgili dostlar, size bu kitaptan söz etmek istiyorum. Havas Ül Kenzül Havas. İsteyenler bu kitaplardan edinebilirler, bakabilirler, İçindeki duaları, zikirleri yapabilirler. Ben de bu bilgi bana vardı, tabii ki vardı. Bilgilerini e, Allah tarafından verildiğini biliyorsunuz dostlar. Ama ben şunu da yaptım yani, şöyle söyleyeyim. E, yani bilgilerimi Gizli İlimler Hazinesiyle, Mustafa İloğlu'nun kitaplarıyla olsun, diğer havas kitaplarıyla olsun ki Mustafa İloğlu'nun biliyorsunuz dünyadaki gelmiş geçmiş en büyük okültistlerden birisi olduğunu duymuşsunuzdur. Ben seksen dört senesinde genç kızken, çok çok küçük bir yaştayken Mustafa İloğlu kendisi e, doksan bir yaşındaydı. Şu an e, öbür e, alemde, diğer alemde e, intikal etmiş. Allah nurlar içinde yatırsın. Bizlere çok bilgi verdi gitti. Onun sayesinde çok bilgiler edindik. E, Allah nurlarda yatırsın, ışıklar içerisinde yatırsın diyorum. Şimdi size bir şeyden söz etmek istiyorum dostlar. Bana hep geliyor. Gerek ortak çalışmalarda maddi olaraktan, gerek işte duygusal hayatınızda, gerek evlilik hayatında haksızlığa uğruyorsunuz, düşmanlıklar ediniyorsunuz. Diyelim sevdiğiniz insanın ailesi, sevdiğiniz insanın bizzat kendisi size düşmanlık yapabiliyor, kötülük yapabiliyor. Ve bana diyorsunuz ki korumak için ne yapabiliriz? Bakın Kenzül Havas'tan ben şöyle mesela bir tane vefk örneği gösteriyorum. Görüyor musunuz? Bu tür vefkleri yapıyorum ama yaptığım zaman bunların burada kalmaması gerekiyor. İnanmanız gerekiyor. Öncelikle birinci şart inanmak. İkinci şart benim verdiğim duaları yapmanız. Üçüncüsü ise zikirleri, duaları dilinizden düşürmemeniz gerekiyor. Neden? Çünkü ilahi sistemle bağlantıyı kurmak için dua ve zikir şart. Şimdi burada mesela düşmanlarımıza galip gelmek için neler yapabiliriz? Genellikle düşmanlarımıza galip gelebilmek için, onların şerlerinden korunmak için ya da onların kötülüklerini onlara iade etmek için cumartesi, cumartesi ve salı günleri çok uygundur. O yüzden ben bugün size Ya Cebbar esmasıyla neler çalışıyoruz onları anlatmaya çalışacağım. Bazı toparlamalarda bulundum. Dilimin yettiğince işte zamanı iyi kullanarak bunları size anlatacağım.
Diyelim bir kimse kavi bir düşmanın korkunç şerrinden ve ondan dolayı hasıl olan gam ve kederden kurtulmak murad ettiği vakit gece yarısında kalkıp güzel bir abdest alır. Kenzül Havas'tan okuyorum dostlarım. İyice dinleyin. Sonra aşağıdaki yazılı olan hatmi şerifi temiz bir kağıt üzerine yazıp hazır eyler ve sonra iki rekat namaz kılarsa birinci rekatta Fatiha'dan sonra Elem Tere Keyfe suresini, ikinci rekatta ise Fatiha'dan sonra Kafirin suresini. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirune la abudu ma tabudune ve la entum abidune ma abud ve la ene abidune ma abettüm ve la entum abidune ma abud leküm dinüküm veliye din. İkinci rekatta da Kafirin okunuyor. Yani birinci rekatta Fatiha'dan sonra Elem tere keyfe faale rabbike bi ashabil fil, yani Fil suresi okunuyor. İkinci rekatta da Kafirin suresi okunuyor ve secdeye varıp şu e, hatmi şerifi okumalıdır diyor. Yüz kere, yüz kere secdede şu hatmi okuyacaksınız. Ya Kadirü, ya Mukteduru, ya Azizu, ya Alimü, ya Aliyu, ya Azimi. Ya Kadirü, ya Muktediru, ya Azizu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu. Ya Kadiru yani kaderimde çıkan kişiye, yani kaderimde olan bu durumun lehime çevrilmesidir. Ya Kadiru esmasını lehime çevrilsin diye okuruz. Ya Muktediru işlerimde başarılı olmak için, muktedir olmak için. Ya Azizu beni aziz et, yücelt diyor. Cenab-ı Allah'a beni yücelt diyor. Ya Alimu yine beni ileriye taşı, yükseğe taşı diyor. Ya Azimu, azimle düşmanın üzerine gideyim diyor. Kısacası açıklaması bu. Bunu yüz kere secdede okuyor. Sonra da başını secdeden kaldırıp diz üstüne oturarak şu az şu duayı zikredecek dostlarım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben size okuyayım. Allahümme huzlu hakkumin diye, diyelim filan e, İbni filan, yani diyelim Ali oğlu Ahmet. İbretün ya şedidü ya şedidü ya şedidü. Allahümme ehlekü kema ehlekte kame firavun inneke ala küllü şeyin kaderun. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet yazmış. Diyor ki çok önemli bir ayet. Nasıl Firavun helak olduysa bu insanı da helak et, bana düşmanlık edeni de helak et diyor. Yani artık beni bıraksın, canının derdine düşsün diyor.
O kişiye zulmetmiş kişi ya da kişiler diyor, kendi canlarının cez-, e, derdine düşer, müstahak oldukları cezaya çarptırılırlar ve mutlaka ve mutlaka kötülük yaptılarsa karşılık bulurlar diyor. Eğer kötülük yapmadan birine yaparsanız diyor, o kötülük size geri döner diyor. Bu da çok önemli. Bu esmaları okumak çok ciddi bir iştir dostlar. Eğer size herhangi bir basit bir kötülük varsa ya da kötülük yapmayan birisine kötülük yaparsanız kendinize döner. Mutlaka size zulmetmiş olması şart. Yine dostlar bu amaçla Ya Cebbar esmasını okuyabilirsiniz diyor. Ya Cebbar esması <coughs> salı sabahı ya da cumartesi günü öğlen saatlerinde okunmalıdır. Ben biraz araştırmasını yaptım. Notlarımı aldım, okuyorum dostlar. Şimdi Allah Teala'nın doksan dokuz ismi arasında El Cebbar yer almaktadır. Cebbar ne anlama gelir ve kelime kökeni nedir? Merak konusudur dostlarım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Haşr suresinde yirmi üçüncü ayetinde, Haşr suresi yirmi üç ayetinde Cebbar ismine e, rastlıyoruz. Yine Meryem suresinde rastlıyoruz. Farklı surelerde Cebbar ismi var dostlar. El Cebbar yani düşmana karşı zafer kazanmaktır kısacası. Şimdi ebced değerini hesap edecek olursak, yani iki yüz altıdır ebced değeri. Esmaül Hüsna arasında merak edilen isimlerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Arapça kökenli cebir ekinden cebbar kelimesi türemiştir. Genel anlamda düzeltmek anlamında kullanılır. El Cebbar esmasının ebced değeri ve zikir sayısı iki yüz altı olarak bilinmiş, bilinmektedir. Zikir günü salı sabah ve cumartesi öğlendir. Yine de ben size burada bir parantez açmak istiyorum dostlar. Diyelim salı günü unuttun veya işin yoğun ya da cumartesi günü öğlen unuttun. Öğleden sonra yap. Yani sabah saatlerinde, salı sabah saatlerinde yapmak daha etkili diyor. Daha önceki yaşamış olan ilim insanları, bu konudaki din otoriteleri tecrübe edilmiş ki o saatlerde daha uygun. Ama inanın ben bile bunları saatini denk düşüremiyorum. O gün oluyor bir telefon geliyor, o gün oluyor bir danışanım arıyor, ya hasta oluyorum ya zaman yetmiyor.
Başka bir gün okuyun. Gece okuyun, gündüz okuyun. Diyelim bir düşmanla karşılaştınız. Hasetçi birisiyle karşılaştınız. Nazar eden birisi, sizinle uğraşan birisi, dedikodu yapan bir grup insan, acımasız davranan bir grup insan ve başa çıkamıyorsunuz. O zaman ne yapacağız? İlahi sisteme diyeceğiz ki Rabbil Alemin, ben bu kötülerle başa çıkamıyorum. Senin Cebbar isminle yalvarıyorum diyeceğiz. Ve inanın o kötülerin patır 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 döküldüklerine şahit olacaksınız. Ama bugün, ama yarın. Ama bir başka ay. Mutlaka ama mutlaka size kötülük edenin karşılık gördüğüne şahit olacaksınız. Bu benim tecrübelerimle denediğim, danışanlarımın tecrübeleriyle gözlemlediğim, hayat boyu gözlemlediğim bir deneyimdir. Ama Cenab-ı Allah'ın kapısını çalın. Neyle çalacaksınız? Zikirle, duayla, vefkle, yaptığınız muskayla, yaptığınız Kenzül Arş duasıyla, okuduğunuz bir Yasin suresiyle, okuduğunuz bir zikirle Cenab-ı Allah'ın kapısını çalın. Allah'ım haksızlığa uğradım deyin. Bana haksızlığa uğrayan, uğratan bu zalimlerden e, korunmak istiyorum. Bu zalimler müstehak oldukları cezaya çarptırılsın Rabbim. Senin rızanla deyin. Bakın nasıl patır patır hayatınızdan çıkıyorlar. Mahvu perişan oluyorlar. Sizi unutup canlarının ciğerlerinin derdine düşüyorlar dostlarım. O yüzden zikri bugün size verme gereği duydum. Danışanlarımı çok seviyorum. Size kötülük edenler inşallah kötülükle karşılık bulsunlar dostlarım. Şimdi ben de Koç burcuyum ve Koç burcu üstünde çok etkili. Ben de düşmanlarıma denedim, helak oldular. Ama diğer burçlara da çok etkilidir. Yani Koç burcu biliyorsunuz mücadelenin, savaşın e, burcudur yani. Savaşın e, etkilerini taşır. Her girdiği savaşı kazanır koçlar. Koç burcu üstünde etkilidir. Akrep burcu üstünde etkilidir. El Cebbar esmasının anlamı nedir diye sorarsanız, azamet ve kudret sahibi anlamına gelen El Cebbar, dileğini yapan ve yaptıran demektir. Kırıkları onaran, noksanları tamamlayan, dediklerini yaptıran, muktedir olan Allah'tır anlamını taşır. Muktedir olan Allah'tır, Allah'ın yaptığı gibidir anlamındadır. İstediğini zorla yaptırma gücüne sahip olan demektir. Mutlak gücün ve bilginin sahibi Allahu Teala'dır. Perişanlık ve pişmanlık e, duyması için düşmanımızın bu esmayı okumamızda büyük fayda vardır.
Şimdi neler için okunur saydım. Tekrar ediyorum. Zalimlerden, kötülüklerden korunmak için. Haksız yere hapis yatan bir insanın hapisten kurtulması için. Ya da haksız yere yatmadığı, hapis yatıyor ama pişman olmuş. Yani yapmayacağım diyor. Önce bir tövbe estağfurullah çeksin. Daha sonra da bu e, Ya Cebbar e, Celle Celal'ını söylesin. Ondan sonra hapisten hemen çıkar. Haksız yere iftiraya uğrayan ve gasp edilen insanlar iki yüz altı kez okumalıdır. Salı sabahı bin iki yüz kez düşman tarafına okunmalıdır. Düşmanların helak olması niyetiyle salı bin iki yüz kere oku. Ee, çarşamba, perşembe, cuma, salıdan başla devam et. Üç gün içinde helak olmazsa gel bana ne dersen de. Bir işe başlarken neticesi hayırlı olsun diye iki yüz altı kez okunur. Diyelim ev alacaksın. Diyelim araba alacaksın. Ya da zorlanıyorsun bu konuda. Bir tıkanıklık var. Tıkanıklığı da açıyor Ya Cebbar esması. iki yüz altı kere oku birkaç gün üst üste. Hatta namazını kıl, orucunu tut o günlerde, hemen blokajın çözülür. Bol rızk ve bereket için üç yüz altı kez Ya Cebbar Zülcelali vel İkram denerek zikir yapılmalıdır. Düşmanın evine doğru veya fotoğrafına karşı sekiz yüz yirmi dört kere Ya Cebbar okunursa o zalim helak olur. Zulüm ve işkencelerden kurtulmak için kırk iki bin dört yüz otuz altı kez birkaç gün üst üste okuyun. İşkence, zulüm ve her türlü kötülükten hıfzı muhafaza olursunuz. Rabbil Alemin hepimizin yardımcısı olsun. Allah'ın yolundan ayrılmayın. Beş vakit abdest kılamıyorsanız, beş vakit abdest ve namaz yoksa bile şöyle bir boş vaktinizde, boş vakit yaratın, boş vakit olmaz da yaratın. Şöyle bir iki rekat tövbe estağfurullah namazı, iki rekat şükür namazı, iki rekatta hacet namazı kılın. Hacet namazı nedir? Senin isteğin yoksa bile Ya Rabbim dünyaya barış gelsin, milletimizin e, fakr-ı zaruret durumları gitsin, milletimize bolluk gelsin, cephedeki askerlerimize kuvvet ver, onların sağ salim ailelerine kavuşmasına yardım et, annelerin acısını dindir, yoksulları yok et dersin. Allah da yardım eder. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hasbinallah ve nimel vekil. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.